Dostlarım hemşire ekranlarına yeni bir Total Football videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar en son Benzema'yı yükseltmiştim biliyorsunuz. Benzema ile ilgili videolar çekmiştim. Fakat arkadaşlar Benzema'nın geliştir yeteneklerini vermeyi unutmuşum videoda. Yorumlarda çok fazla söylemişsiniz zaten bunu. Benzema'nın özelliklerini verdim arkadaşlar. Detaylar bu şekilde görüyorsunuz. 85 hız genel anlamda baktığımızda arkadaşlar. 87 şut, 88 dribbling, 88 hücum gücü ve 87 fizikli bir oyuncu elde etmiş olduk. Biliyorsunuz önceki videoda Darwin Nunez ile Benzema kıyaslaması yapmıştık arkadaşlar. Yine yükselttiğimiz haliyle yaptığımızda Darwin Nunez'in yine Benzema'dan bir tık daha önde olduğunu arkadaşlar, bazı özelliklerin önde olduğunu görüyoruz. Sadece arkadaşlar Benzema'nın ceza sahasında şöyle bir avantajı var. Driblingi, top kontrolü Benzema'nın daha iyi olduğu için arkadaşlar ceza sahasında Darwin Nunez'den farklı olarak daha seri bir oyuncu olmuş oluyor. Fakat ben garip bir şekilde Nunez baskın olmasına rağmen Benzema'yı kullanıyorum arkadaşlar. Maçta iyi performans veriyor. Yine bugün arkadaşlar bu performansını inceleyeceğiz. Maçtaki performansını inceleyeceğiz. O yüzden öncelikle dereceli maça gideceğiz arkadaşlar. Dereceli maçta Benzema'nın nasıl performans verdiğini göstereceğim size. Legend 1'deyim arkadaşlar. Biliyorsunuz 9 yıldıza kadar çıkmıştım. Evet, karşımıza da arkadaşlar güçlü bir rakip geldi. 1251 gücü var. Bizim 1288 gücümüz var yedeklerle birlikte. Bu da önemli bir detay arkadaşlar. Rakibin ilk 11'inin bizden güçlü olma ihtimali var. 4-2-4 dizilişiyle arkadaşlar sahada görev alan bir rakip görüyoruz arkadaşlar. An itibariyle oyunumuz yavaştan başlayacak. Şöyle ben de inceliyorum rakibi, oyuncularını, kadrosunu. 124'lük Rashford olan bir oyuncu arkadaşlar. Bu oyuncuyu biliyorum arkadaşlar. Kadrosu fena olmayan bir oyuncu. Gerçekten de iyi olan bir oyuncuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Şu anda oyunla ilgili bir ses problemi var. Birazdan oyunu duraklatayım. O sorunu bir çözeyim arkadaşlar. Şu anda maç sesi gördüğüm kadarıyla size gelmiyor. Ardından arkadaşlar normal oyunumuzu oynayacağız. Biliyorsunuz son videolarda arkadaşlar biraz sessiz konuşmak durumunda kalıyorum. Geç saatlerde videoyu çektiğim için bu da o tarz video olmuş oldu. Benzema'da kaldı top. Benzema Tomori yakın. Tomori kesti. Fake şutu biraz geç vakte bıraktık arkadaşlar. Biraz geç reaksiyon verdik diyelim orada. Van Persie döndü. Robin. Corner. Hemen şu anda oyunun sesi açık değilmiş arkadaşlar. Oyunun sesini açıyorum. Bakıyorum ekrana. Oyunun sesi gelecektir diye umuyorum ama neden böyle bir sıkıntı olduğunu anlayamadım. Şu anda oyunun sesiyle ilgili halen bir sıkıntı var. Bir kere daha şöyle kornere gitsin top. Evet. Oyunun sesi şu anda gelmeye başladı arkadaşlar. Tamam. Sıkıntı yok. Sorun yok. Van Persie'yi sahada oynatıyorum arkadaşlar. Ayağına hakim bir oyuncu. Güzel bir oyuncu Van Persie biliyorsunuz.
O iyi toplar çıkartıyor o bölgeden. Pas ve şut anlamında. Şöyle Mendy ile pasımızı verdik. Victor Osimhen döndü. Osimhen ceza sahasına bırakmak istedi, olmadı. Dediğim gibi arkadaşlar zor bir rakip var karşımızda. Yani bizim için de zorlu bir maç olacak. Rodri sol kanatta, Ferland Mendy. Mendy döndü. Vermek istedi Dumfries. Ben arkadaşlar Dumfries kullanıyorum normalde biliyorsunuz. Ama son zamanlarda Lucas Vazquez arkadaşlar Real Madrid etkisinin dolmasıyla birlikte en az oyuncu kadar etki veriyor. Ben de Real oyuncuların hani özellikleri güçlensin diye Real Madrid etkisini kullanmak için Vazquez'e yer veriyorum. Birlik diyorum, takım etkisini 3. seviye yapıyor arkadaşlar o yüzden. Şimdi Osimhen çevirdi, döndü. Benzema geçmedi pasımız. Messi yanlışlıkla çift defans yapmaya çalışırken topu dışarı attık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videolardan çoğunuzun haberi olmuyor. Farkındayım. O yüzden arkadaşlar videolardan haberinizin olması için, videolardan haberdar olmanız için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve her akşam 6'da arkadaşlar video atıyorum. Her akşam saat 18.00'da video geliyor, haberiniz olsun. Offside. Aslında Osimhen oynamak istemiştim. Benzema'ya gitti. Şu ana kadar çok etkili bir oyun sergileyemedik. Kim indirdi. Şimdi Hakan pasını verecek. Benzema. Benzema Osimhen'i gördü. Osimhen'e çok güzel pas. Dumfries karşılayacak. Victor Osimhen dönen top. Kaleci. Topu alabilirsek. Rakip orada bir AFK kalır gibi oldu. Şimdi Van Persie. Durum 1-0. Robin Van Persie arkadaşlar bu pozisyonda golü yazmayı başarıyor. 34. dakikada durum 1-0'a getirdik. Rakip burada bir AFK kaldı arkadaşlar. Ve ardından Van Persie ile yazdık. Döndü sanırım. Evet döndü. Bu tarz gollerde arkadaşlar rakipler sarsılıyor. O yüzden ardından attığınız goller önemli yani. Osimhen'e verse aslında orada o pozisyonda çok farklı olabilirdi. Veremedi. Şimdi Benzema'ya uzun bir top atmak istedim. Kısa gitti pas. Bazen böyle ping sorunlar olabiliyor arkadaşlar. Bu da o ping sorunlarının minimal ölçüde yaşandığı maçlardan bir tanesi. Bazen sunucu kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bazen çok akıcı oluyor oyun, bazen olmuyor arkadaşlar. Hani bu konuda şikayet ettiğinizi duyuyorum. Şu anda bence sunucuda bir sıkıntı var. Az önce rakibin de hani asılı kalması oyuncusunun ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Şu anda bende de bir ağırlık var oyunda. Ama geçecektir birazdan diye düşünüyorum. Sola verdik Mendy'ye. Benzema'ya doğru orta. Benzema vuramadı. Tomori. Fizikli, güçlü bir oyuncu. Ve ilk yarı arkadaşlar 1-0 üstünlüğümüzle sona erdi. Adamdan emoji geldi arkadaşlar. Neye sinirlendi bilmiyorum.
Sonuçta bizim sorunumuz olan bir durum değil kardeşim yani. Senin yediğin golle durumun ne alakası var? Verdik pasımızı şimdi. Robin Van Persie. Benzema'nın koşusu var. Benzema fake şutu bastı ama biraz erken. Biraz erken oldu. Ben Benzema'dan çok memnun kalmıştım arkadaşlar. Oyunda da üst ranklarda Benzema'yı kullananları görüyorum. Zor bir pas rakipten. Rodri aşağıya biz hatalı pas verdik biz de o bölgede. Marcus çaprazdan yazar. O kötü bir yere vurdu. Dönen top Messi yazamadı. Boş kaleye Lionel Messi atamadı arkadaşlar. Yine ilginç pozisyon. Benzema'ya doğru şişireceğim abi. İndirebilir mi? İndiremedi. Rodri. Biraz daha yükseltirsek Benzema'yı daha iyi bir etki alırız diye düşünüyorum arkadaşlar. En kötü yarın bir gün Benzema'yı arkadaşlar yedekten de sokabilirim. İş yapabileceğimi düşünürken Osimhen'e verdi yazdı. Durum 1-1 oldu. Gerekirse maçta değişik yapmamız gerekebilir arkadaşlar. Darwin Nunez patlar yani maçta, görünen o. Hakan pasımız geçmedi. Merino verdi. Marcus Rashford, Neymar. Neymar. İlginç hareketler. Rodri. Rodri'cim top sürmeyecektin. Direkt pas verecektin kardeşim ya. Top sürmeye çalıştı. Arkadaşlar artık hani Total Football'da böyle çekecek içerik bulamıyorum. O yüzden biraz böyle gameplay ağırlıklı videolar atacağım yani ara ara. Çünkü gerçekten her şeyi çektim arkadaşlar. Artık çekecek bir şey kalmadı. Muhteşem bir pas Robin'e. Robin bıraktı. Benzema. 65. dakika. Son oyun duraklatma hakkını kullanacağım arkadaşlar. İki tanesini biliyorsunuz ses kaynaklı kullandık. Oyuncu değişikliği yapacağım. Şimdi Hakan, Benzema. Benzema verdi Victor Osimhen. Dumfries'la çok yanlış bir açıya koştu. İçeriye bıraktı Karim Benzema. Bizi öne geçiren golü attı. Ve bu golle birlikte abi hakkı, değişik hakkını Van Persie'ye satmış oldu. <laughs> Şimdi De Jong arkadaşlar. De Jong'u alacağız. Başka bakıyorum. Dumfries sokalım. Başka Ronaldo'nun hızını konuşturabiliriz bu maçta. Ve Valverde değişikliği yapalım arkadaşlar. Çift dinamo sokalım orta sahaya ve bu çift dinamoyla golü arayalım arkadaşlar bakalım. Mbappe, Benzema güzel kesti. Darwin Nunez. Nunez bıraktı. Karim Benzema. Onun pası geçmedi. Valverde alır mı? Alamadı. Valverde alamadı. Bu pozisyonda topu Militao. Pasımız geçer mi? Geçmedi. Rashford ceza sahasına dikkat. Mbappe de o bölgede çerçeveyi bulamadı rakip. İlginç bir şekilde rakip çerçeveyi bulamadı arkadaşlar. <laughs> Bu pozisyonda. Maç şu an sıkıntılı bir noktada. Kardeşimiz iyi geriliyor herhalde. Rabiot varmış orada. Kötü bir pas yine rakipten. De Jong çok güzel gördü. Ronaldo bıraktı. Benzema'ya geçmedi ama Ronaldo'nun hızı var biliyorsunuz. Hızla kanattan akar.
Yerden pas. Darwin Nunez direkt. Biz de direğe patlattık topu. Top direkte patladı. Darwin Nunez. Dumfries. Sağ doğru şimdi. Verdi pasını Darwin. Döner vurur. Darwin Nunez. Yine çerçeveyi bulamadı. Nöbetçi golcü Darwin Nunez iki pozisyonda harcamış oldu arkadaşlar. Ne yazık ki. Abi indirirsin. Frankie verdi Benzema. Ronaldo tekrar Benzema'ya oynamak istedi. Geçmedi pası. Abi şimdi Militao, Dumfries. Çek oğlum orta sahaya. Benzema havadan çıkartmak istedik, olmadı. Şimdi rakip böyle arkadaşlar 4-2-4 oynadığı için orta sahasını rahat geçsek de kontraları tehlikeli oluyor rakibin. Şimdi bıraktık Karim Benzema. Yerden pası Chris. Çok geç kaldı ama maçta bize geldi arkadaşlar. Al Ahli'yi yenmiş olduk. Adam sürekli öfke işareti attı. <laughs> Elemanın bize karşı bir öfkesi vardı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Benzema güzel bir oyun sergiledi yani o bölgede ve rakibimizi güzelce yendik. Yani bu videoda hemen hızlıca bir maça daha girelim arkadaşlar. Başla diyeceğiz. Benim de bugün daha oynayabildiğim bu ikinci maç. Aynı ikinci maç ödülünü aldık. 11 yıldız olmuş olduk. Hemen arkadaşlar arasın, rakibi bulsun. Bakalım Legend 1'de karşımıza kim gelecek göreceğiz. Arkadaşlar onun haricinde biliyorsunuz açıklama bölümünde Discord adresimiz var ve Discord adresimize gelerek siz de orada diğer oyuncularla etkileşim halinde bulunarak onların fikirlerini alıp görüş değerlendirme yapabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar Instagram'da Total Football Türkiye sayfası benim adminliğini yaptığım bir sayfa. O sayfayı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Güzel gelişmeler olacak inşallah zaman içerisinde. Biraz sabırlı olmamız gerekiyor ve şunu unutmamamız lazım arkadaşlar. Bu bir futbol oyunu ve bu oyunda yani maça girer oynarsın abi. Çok fazla etkinlik, çok fazla farklı şey olamıyor yani. Gördüğümüz kadarıyla. Çok daha gelişmiş oyunlar var. Biliyorum, ben de farkındayım ama Total Football'da o büyük firmaların yaptığı büyük oyunlar kadar gelişip kendini şekillendirecek zamanla. Efsane 2'den bir rakip geldi arkadaşlar. Biraz daha kadrosu bizimkine göre zayıf bir kadro. Biraz çerez maç olacak gibi. Tabi böyle deyip de bir de maç kaybediyormuşuz arkadaşlar. Oyuncunun adı Ali. Arkadaşlar takımın logosunu Ali yapmış. Benim adaş geldi. Bakalım. Türk olsaydı herhalde bir selam verir, tanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Türk oyuncuların %95'i beni tanıyor çünkü oyunda. Geldiklerinde emoji ile selam veriyorlar. Bu oyuncu da herhalde Türk olsaydı selamını verir diye düşünüyorum. Orada faul yapmışız. Hakan Çalhanoğlu'yla ilginç gerçekten.
Benzema'nın arkadaşlar bu yeni yüz yamasıyla birlikte gerçekten çok şekil bir oyuncu oldu ya. Benzema sahada da şekilli yani. Keşke siyah kartı olsa da siyah kartını da deneyebilsek Benzema'nın. Ama siyah kart olmadığı için deneyemiyoruz. Kötü bir hata. Aradan pas bırakmak isteyebilir. Kayalım. Nice'yi geçti orada. Diğer iki stoperimiz başarılı arkadaşlar. Şimdi Osimhen Benzema'nın önüne doğru. Karim Benzema. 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 Yazdı golü Karim Benzema. Arkadaşlar merkez forvette gerçekten çok iş yapıyor. Burada tabii bir savunma zafiyeti var. Savunma hatası var. Bunu da es geçmemek lazım ama yine de merkez forvette inanılmaz işler yapan bir oyuncu arkadaşlar. Karim Benzema. Siz de arkadaşlar eğer Benzema'yı benim seviyeme çıkarttıysanız özelliklerini benim gibi verip kullanabilirsiniz. Ben şu anda memnunum. Dediğim gibi önceki videolarda arkadaşlar ben geliştirme özelliklerini vermemişim. Ona rağmen bile iyiydi yani Benzema. Tabii burada şu da önemli. Oyuncu 45 seviye arkadaşlar. 45. seviyeye kadar ki bütün özellikleri, güçlendirmeleri almış oldu Benzema. Şimdi önünde kaldı ve fileyi deldi hocam. Tabiri caizse Benzema fileyi deldi arkadaşlar. Pozisyon. Baş bakalım, oyun tekrardan başladı. Durum 2-0. Victor Osimhen. Osimhen bıraktı. Karim Benzema. Pası. Şimdi Van Persie. Van Persie o da güzel döndü. İşte Van Persie de arkadaşlar ne yazık ki fiziği zayıf olduğu için midir nedir? Ayak bileklerine hakim bir oyuncu. Top kontrol değil ama Benzema kadar iyi tutamıyor top ayağında. 3 oldu arkadaşlar. Adam hat-trick yaptı ya. Karim Benzema hat-trick yaptı abi. Fileyi astı arkadaşlar. Sarstı ya. Adam gerçekten bir şey yapıyor. Hakkını veriyor arkadaşlar. Karim Benzema. Rakibi oyundan çıkartabilirsek ne mutlu. Bazı oyuncular ama 8-9 tane diyese çıkmıyor arkadaşlar. Tabi bir yerde kadro kalitesi farkını da düşünmesi lazım rakibin. Ona göre çıkması lazım. Maç alamayacağı belli arkadaşlar. Arada ciddi bir kalite farkı var. Ama dediğim gibi 7'de 8'de atsanız rakip oyundan çıkmayabiliyor. Böyle maçlarda ben de elimden geldiğince gol atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu da o maçlardan bir tanesi. Chris Pogba 3-1. Vallahi bizim kaleci Altay'da izledi arkadaşlar pozisyonu. Şu pozisyonu Pop olsaydı kurtarır mıydı bilmiyorum. Benim favori kalecim arkadaşlar oyunda gerçekten Pop ama Altay'da hani Türk oyuncu olduğu için kullanmak istiyorum. Kadromda bulundurmak istiyorum. Tabii ki de Altay'ı da çok geliştirdim arkadaşlar. Pop'u bozduğum için Pop'la kıyaslama şansım olmadı. Yani bazı noktalarda Pop, bazı noktalarda Altay daha iyi olmuştur özellikle. İlla ki öyledir yani ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu anda Altay'ı kullanıyorum. Yarın bir gün kafam çok atarsa belki tekrar kullanmaya başlarım. Pogba'ya yetişmemiz lazım yani. Gerçekten 3-2 oldu. Arkadaşlar rakip çıkartalım oyundan. 7-8 tane atalım dedik. 3-2 yaptı adam durum. Adam şu an comeback atıyor bize. <laughs> Neyse dur bakayım. Hakan bıraktı Osimhen. Mendy sol kanatta. Çok güzel bir pas. Benzema'ya bir orta gelse, şu an gelse, evet işte şu an gelse gol olur dedik ve Karim Benzema 4. golünü atıyor işte. Ben de bitiriciliğine güveniyorum arkadaşlar bu adam. Gerçekten bitiriciliği iyi. Osimhen de iyi top taşıyor. Van Persie ile arada bir falsolu şut deniyoruz falan. Her şey güzel arkadaşlar şu şekilde. Bakın tekrar denedik. <laughs> Van Persie. Ne dersem oluyor benim de ya. Biz de arka arkaya 2 gol bulduk arkadaşlar bir anda. Ve ikinci yarıya ilişki önde gireceğiz gibi. Adam da biraz top tuttu ayağında. Bakalım çıkacak mı devre arasında göreceğiz arkadaşlar. Öfke işareti attı. Arkadaşlar niye herkes benden nefret ediyor ya? Yani ne yapıyoruz? Oyunumuzu oynuyoruz yani alt üstü. Doğru değil mi abi? Ne yapıyoruz? Farklı olarak ne yapıyoruz? Onu anlayamadım. Lucas Diaz mı? Diaz sol kanattan. Liverpool oyuncusuydu galiba. Bu arada Lucas olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar. Salladım. Yerden sert orta açtı. Oyunu durduracak kardeşimiz. Benzema ile indirebilir miyiz? İndirdik. Burada bir gol atarsak arkadaşlar daha farklı şeyler olabilir. Uf, yani gerçekten iğne deliğinden pas atmak dedikleri bu olsa gerek arkadaşlar. Rakibin geçmesini bekliyoruz ama inşallah oyundan ayrılmamıştır. Pozisyon tekrarını izleyelim. Burada görüyorsunuz arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu. Muazzam bir pas. Topun ayağından çıktığı anda Van Persie offside'de değil. Neden? Ofansif farkındalığı yüksek bir oyuncu olduğu için. Dakika 51, durum 6-2. Rakip eğer değişiklik yapmayacaksa muhtemelen oyundan çıkacak arkadaşlar. Çıkmadı. Değişiklik yapmadı. Gerçekten ilginç işte. Bahsettiğim oyuncu tiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Çoğunuz vakit kaybetmek için belki oyundan çıkarsınız ama adam çıkmadı. Pozisyon offside. Şimdi kime şişirelim? Osimhen'e şişirelim. O bölgede top indirebilir diye düşünüyorum. Yandakini indirelim. Hakimi savunuyormuş. Hakan'a vereceğiz. Hakan Çalhanoğlu çekecek topu, biraz fizik olsa işte o da tutacak da topu. Yine de Hakan ayağı çok iyi olduğu için ben kullanıyorum arkadaşlar. Hakan'ı Van Persie'ye değil Benzema'ya. Benzema Van Persie'ye verdi. Çok düz gitti. Yani savunur mu? Yön değiştiririm dedim ama çok düz gitti. Hadi bakalım. Sağ kanat. Benzema'ya ön direkte. O da içeri çevirsin. Hemen biraz uzak kaldı arkadaşlar. Offside olmayabilir. Minje yer mi? Vallahi yedi arkadaşlar. Kim Minje yedi. Önceki pozisyonda biraz ağır kalmıştı ama pozisyonda yedi yani. Şimdi Osimhen'e verelim.
Osimhen tekrar Hakan'a bıraksın. Hakan Çalhanoğlu falso denedik, olmadı. Hakan bazen uzak mesafelerden sert bir şekilde vurmak gerekebiliyor. Bu da o pozisyonlardan biri oldu. Eder Militao o da öldü. Lucas Vazquez de geldi ama rakip de akın akın geldi arkadaşlar. Adam 3. gol atmak için çabalıyor. Durum 6-2. Böyle dışarıdan Osimhen'i çekiyorum. Artık kornerde bunu yapıyorum arkadaşlar. Kornerlerde dışta duran boş oyuncu çekiyor. Genelde kimse dışarıya orta açmıyor. Güzel savunduk. Maç duraklatılacak. 61. dakika. Ben de mi oyuncu değiştirsem? Arda'yı falan alalım mı? Arda'yı alalım arkadaşlar şu. Forvet hattına tekrar. Yong'u tekrar sokacağım. Valverde'yi tekrar sokacağım. Ve Dumfries'i alalım. Biz de güçlendirelim yani, değil mi? Farkı açabilirsek açalım arkadaşlar. Şurada Nunez var. Nunez'in olduğu bölgeye Darwin indirdiği noktada Valverde topu aldı. Pasını verdi. Benzema çok güzel çıkarttı. Darwin Nunez'e. Nunez içeriye çok sert oldu. Aslında ben Benzema yapmak istemiştim ama Arda'yı fokusladı. Darwin'e Benzema'ya gitti. Paslar istediği noktalara gitmedi bu dakikalarda. Militao çok boş pas kanka. Çok göstere göstere attı. Çok güzel geçtik. Valverde önü bomboş. Federico Valverde kaleci. Arda Güler şimdi. Arda'nın çalım olmadı arkadaşlar. Valverde atacak illa golü. Derken dönen top Darwin Nunez. Nunez'e nasipmiş arkadaşlar. Nöbetçi golcü Darwin Nunez bu maçta golünü atmayı başardı. 7 oldu. Yani yine dediğimize geldik. 7-8 tane atacağız dedik. Belki 8 olacak. Bakacağız şimdi. Griezmann Vinicius'a doğru. Ya oyunu yine durduruyor adam. Vazgeçti. İptal etti. <clears throat> Şimdi Benzema yoruldu artık. 90 dakika çıkartamıyor arkadaşlar. Kondisyonu yetmiyor. Aradan bırakmak istedim. Olmadı. Pogba, Rashford, Dembele, Rudiger yer mi? Yedi vallahi billahi yedi. Tebrik ederim. Bu maçta biraz bizim arkadaşlar Eder Militao biraz kötü oynadı stoperler arasında. Nunez rakip geçmeye çalışıyor. Şimdi Benzema şutu Robertson ve 7-2 Ali Hüssen Hasten artık neyse isimli oyuncu arkadaşlar yenmiş olduk. Benzema kullanılır arkadaşlar. Gerçekten kullanılır. Yani böyle videolarda biliyorsunuz farklı farklı oyuncular arkadaşlar denemeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Ve Benzema'nın da gönül rahatlığıyla kullanılabileceğini size söyleyeyim arkadaşlar. Bu maçla birlikte 12 yıldıza ulaşmış olduk. Legend 1'de şu anda en çok gol atan oyuncumuz arkadaşlar. 44 golle Robin Van Persie maçın oyuncusu, 5 gol. 5 gol atmış arkadaşlar. Darwin Nunez 5 gol atmış. Osimhen 36 tane. Bu ne arkadaşlar, ne anlama geliyor bilmiyorum ama bir maçta herhalde en fazla top kontrolü sağlayan mı diyelim, ne diyelim, top dağıtan mı diyelim. 39 önceki sezon. İnanılmaz. 889 top kesmiş Rodri. Dehşet bir şey arkadaşlar gerçekten. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi tavsiye ediyorum Benzema. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Başka Total Football videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.